Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizimize global tarafla başlayalım. Dün aslında küresel tarafta e, oldukça sakin bir gündü. E, A B D borsaları günü yatay tamamladıktan sonra Meta'nın bilançosu açıklandı. Meta'nın bilançosu beklentilere paralel gelmişti. Fakat bilanço sonrası bir duyuru yayınladı Meta. E, yapay zeka teknolojisine yönelik harcamaların artması ve mevcut çeyrek için gelirlerde bir düşüş beklediklerini belirttiler. E, bunun da etkisiyle aslında piyasa kapanışında dört yüz doksan üç dolardan kapatan Meta hissesi e, vadeli tarafta yüzde on beş değer kaybetti ve dört yüz on sekiz dolara kadar geri çekildi. E, diğer teknoloji hisseleri de aslında bundan e, nasibini aldı diyelim. Kapanış sonrası yüzde iki, yüzde üçe yakın teknoloji hisselerinde bir değer kaybı yaşadık. Vadeli tarafa bakacak olursak A B D borsaları güne negatif, e, vadeli tarafta negatif e, bir seyir izleniyor. Nasdaq tarafı bir nokta otuz aşağıdaydı. Altın fiyatlarına bakacak olursak, altın fiyatları dün de söylediğimiz gibi aslında iki bin üç yüz üzerinde kalmaya devam ediyor ve iki bin üç yüz üzerinde yukarı yönlü momentumun devam etmesini bekliyoruz biz. on yıllık tahvil faizinde herhangi bir değişiklik yok. dört altmış beş seviyesindeyiz. D X Y tarafında yüz beş yetmiş beş seviyesindeyiz. Küçük bir parantez Japon yenini açalım. Japon yeni dolar karşısında uzunca süredir devam etmekte olan değer kaybını yüz elli beş altmış beş seviyesini test ederek aslında son otuz beş yılın en düşük seviyesini test etti. Japonya Merkez Bankası'ndan bir müdahale bekleniyor bu aşamada. Bugün A B D'de büyüme rakamları ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları takip edilecek. Yurt içi tarafa bakacak olursak da yurt içi tarafta bugün Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayacağız saat on dörtte. Piyasa yüzde ellide olan politika faizinde bir değişiklik beklemiyor. Fakat hem karar sonrası açıklanan metinde hem de Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları oldukça önemli olacak. Sıkı para politikası duruşunun devamı niteliğinde. Dün Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'ten Türkiye ile ilgili düzenlediği bir konferansta açıklama geldi. Para politikasının sıkı olduğunu fakat mali politikada genişleyici pozisyon hala devam ediyor eleştirisi geldi Fitch tarafından da. Son olarak varlık sınıfına bakalım yurt içi tarafı için. Dün borsa tarafında bankacılık endeksi öncülüğünde bir yükseliş izledik. BIST yüz sıfır nokta seksen değer kazancı ile günü kapattı. Bankacılık endeksinde yüzde üçe yakın bir prim hakimdi.
Destek ve direnç noktaları bugün volatil bir gün olabilir borsa tarafında. Özellikle saat ikiden sonra. BIST yüz tarafında e, dokuz bin dokuz yüz direncini takip ediyoruz. Destek olarak dokuz bin dört yüz seviyesi oldukça önemli. Son olarak doları konuşalım. Dolar reel olarak e, değer kazanmaya devam ediyor aslında. otuz yedi elli sekizden işlem görüyor. C D S tarafında bir değişiklik yok. üç yüz puan seviyesindeyiz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.